Dadyan Gamers'ın herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle yepyeni video ile karşınızdayız.
Bugün Ari'nin eline verişimi izleyeceksiniz.
<laughs> Ve
Aldığım itemlere bak, bak aldığım itemlere bak. İbret al, ibret.
ya çok kötü yenileceğiz zaten.
Bana artistlik yapıyordu son günlerde, seni bir yeneyim falan filandır falandır, böyle şeyler işte. Böyle ergenlikler, tavırlar, mavırlar. Son 3 gündür götü de kalktı, bir yeneyim dedim. İşte ona fırsat vermiyor gördüğünüz gibi.
<laughs> Sen bir ultim açıldıktan sonra konuşmaya başla.
Onu yapmayacaktım çocuk, çok yanlış bir şey yaptım. Hadi be! Al! Allah. Senin heal'ın varsa benim de var.
Hassiktir ya.
Mimler beni alıyor lan.
<laughs> Alır.
Alır, harbiden alır. Şu durumda alırlar. Aynı daha 3 level mısın?
Aynen. Oha 5 level mı?
6 diyebilirsin yani.
6 olursan kaçmaya başlayacağım.
Bak aldığım itemlere bak. Bir seferde o kadar item aldım.
Nasıl aldın lan o kadar çok item?
Başlangıç paramla aldım.
Hayvansın sen.
Biliyorum.
Yani hayvan olduğunu kabul ediyorsun.
Evet. Ari 6 level olsaydın ne yapardın sen?
Sana ultiyi çakar.
Ben 6 level olsaydım pardon. Ki oldum yani falan gibi düşünsek falan olur mu yani? Çocuk git o canı al, ben de şunları alayım. Heh. Bir dakika. Sen dur orada dur. Heh, geliyorum şimdi.
Bu arada senin sesini kasıyorum. <laughs>
Neyse.
Gel lan buraya korkak.
Heh, geldim geldim. Ama sen gelmeyeceksin yani. Ben sana uçacağım böyle bir şey. Öyle geleceğim. Yoksa gelmem.
<laughs>
Hop, ay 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 noob ay noob Ari. Bak yine taze bir vs yaptık. Herhalde bu sene bir 2 ay idare eder.
Hadi hadi, en son VS'yi benim yendiğimi unutmamak lazım.
Yemeğe gitmiştim.
<laughs> Ya be.
Arkadaşlar her video söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Şimdi biz bununla bir vs yaptık.
Ya yeter.
Yemek yemem lazımdı. Yemeğe gittim. Bu ben yokken yendi falan diye böyle şimdi <laughs> seni yendim vs'de gibi artistler yapıyor bana.
Az önce şeyin yönetimini kaybettim.
Ulti basmadım lan. Bassam mı? Basmayacağım.
Astır.
Ne?
<laughs> Yok bir şey diyorum ki hava ne güzel ne güzel.
Aha, değil mi?
Yağmurlu bir aralar ama olsun.
Yağmur yağıyor mu bu arada? Evet yağıyormuş.
Geliyorum şaka.
Gel bakalım.
Kulemi nasıl alıyorsun ya?
Elektrik direğiyle. Heh, bu benim olsun. Şu ikisi de benim oldu mu canım full zaten. Şu bir. Şurada iki lifesteal'im de var. Boşuna gerek yok.
Lifesteal'ım var demek ha sen.
Ay ay ay. Hoba. Evet çekemedin. Ben de ulti basmadım biliyor musun?
Şu an seni alabilirim şöyle. Kaçma.
Tamam gel. Ne kaçıyorsun çocuk? Hadi onu aldın ne değişecek ya? Ha, ulti bastım.
Kaçma lan.
Tamam. Hadi lan.
<laughs>
Down, down, down. Bu arada data çekilişimiz müthiş bir hızla devam ediyor.
Evet.
Steam'de 30 dolar oyunda dadyangamers farkıyla beleş.
Evet.
Bu arada bazı arkadaşlar videonun altına oyunun beleş olduğu hakkında yorumlar yapmış. Steam'e girin bakın, orijinal oyunun kendisi beleş değildir. Ve de böyle arı gibi nooblar da kaçar işte.
<laughs>
Ah can Allah Allah çok korkuyorum. Ah kaç.
Niye kaçıyorsun lan o zaman? Korkmuyorsan.
Geleyim yavrum dur. Hop korktun değil mi sana uçuyorum diye. Heh ya dur dur oynama işte. Baba.
Ha ultim boşa gitti.
Benim ultim yok ki.
Senin ultin ne ki lan?
Valla ben de çözemedim. Yıllardır çok en sevdiğim karakterim ama ultisini çözemedim. Neredesin çocuk? <laughs> Baba.
Hadi be.
Ha bana niye vuruyor?
<laughs> Of ya, hayır ya, bu olamaz ya. <laughs> Hayır, o kuleyi alamazsın ya. Of. Hayır arkadaşlar, bu bir haksızlık.
Ah, can da aldım bak.
Hayır.
Sanırım doğdun ve geliyorsun.
Where is the government?
Oh! Ah! Oldu. Ah! Ah! Lan bak, heal aldın.
<laughs> Hadi yavrum, hadi hadi.
Neyse. Tamam, oyunun sonucuna bakacağız hadi.
Evet.
Ya item de aldım. Yok, slot kalmadı lan. Ye bir tane. Ah, yedi bir tane sana. Geliyorum, çocuk bekliyor orada. Ay ay ay.
Sen gelene kadar ben giderim.
Gidersin tabii. Yani sen al o al, rahat rahat al. Hiç dedim, istifini bozma. Ah, aynen buldum kelimeyi.
<laughs> Kaçma vakti geldi.
O inşallah hangi ara oldun lan? Evet. Çok güzel. Çok hoş.
O o o o o o o o o.
Alayım mı? Almayayım yazık. Ya da alayım mı?
Hayır.
İtem, item.
Time for item. Item.
Hugo Sava yeah.
Abi Turkcell Style diye bir şey çıkmış, biliyorsun değil mi?
Normalde Türkiye burası.
<laughs> Mouse seslerimi duyabiliyor musun? Veya mouse'a nasıl abandığımı. Abi sen neler almışsın öyle ya?
İtem aldım. Nereye be?
Abi nasıl ölüyorum ya? Yok böyle bir şey. Hackersın lan sen.
Tabii tabii. İşte görüyorsunuz arkadaşlar noobluğunu. Herhalde bir 2-3 ay idare eder bunu.
<laughs>
Ben proyum demez en azından da.
Adam mısın lan sen?
Tak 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 tak. Hu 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 ha ha hi. Ah, life steal, life steal, life steal, life steal.
Kaçma şaracık.
Tamam gel.
Tamam.
Gel yaklaş. Gel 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 gel. Gelsene oğlum.
Bekleme, minyonlarımı temizleyeyim.
Gerek yok oğlum, o minyonlar kalsın, o minyonlar candır ya, o minyonları severiz. Bak canım birden tam tersine dönüyor senin canın fazlayken.
Ha, heal basarak beni de döner.
Ne yapalım?
30 FPS indi lan öldükten sonra. FPS bile dayanamadı.
Noobluğuna yani. Ya da benim problema diyeyim. Seni noob olarak görmeyeyim de. Sen çünkü sen aşırı noobsun, noob değilsin.
Sus lan köylü.
Hu, hu, hu. Şunu da alayım, hadi abi. Şimdi seni videonun önünde rezil etmemi istersin biraz daha, yoksa direkt bitireyim mi?
<laughs> Nasıl bir rezil ediş.
Hangisi? Oh lan seni 13 dakikada yendim. Daha surrender 15 dakika olmadı. Surrender vakti gelmedi lan daha.
<laughs> Daha yendiğini söylenemez. Ha, anca kaçarsın.
Tamam bekle, bir can toplayayım geliyorum.
Can topladıktan sonra
Niye canlarımız eşit olacak işte. Sen dur orada dur. Ha kes kes, minyonlarımı kes sen benim. Ay noob. Ho. Heh. Nereye lan nereye? Daha yeni başlıyoruz çocuk. Allah Allah.
taramalı ateşe tutarlar. Kaçış. <laughs>
<laughs> Ben ölmeye gidiyorum ama sana dokunmadan, çünkü iki sana gelmesin. Seni burada bir VS'ye bekliyorum bir erkek gibi. Hadi gel noob. Ay noob, ay noob. Hadi çeksene beni, hadi beni çek. Hadi beni çek, hadi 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 hadi. Hadi.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs>
Ne oldu biliyor musun? Allah! Abi canım çok az ya.
Sen benim canıma göre bak.
Benimki daha az. Kule vurdu çünkü bana.
Sen gidip bir de canları topluyorsun hayvan herif.
Aa doğru lan, niye hatırlattın? Ha topladım. Gel bakalım sen.
Oha, ne yaptın ya?
Can topladım oğlum, senin dediğin taktikleri uyguluyorum ben. Şimdi öleceğim bak.
Yalana bak ya.
Tak.
Hani ölecektin?
Öleceğim, şunu alayım.
Bence öbürünü de al.
Evet bari onu alırken öleyim de bir işe yararsın. Kusura bakma be, ölemedim hadi.
<laughs> Bekle, satıcımı öldür.
Oh be, burada bile ölemiyorum, Allah kahretsin lan, hadi be.
<laughs> Ya şerefsiz.
Topa çekiyordum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda yenilmiş olabilirim ama bu oyunun sonu değil. Ve bu Darius'u daha yeni aldığım için o kadar da problem değil yani.
Tabi biz zaten Darius'ta pro olduğu için VS'ye girdik hani.
Yo, ben öyle bir şey yaptığımızı hatırlamıyorum.
Biz neden VS'ye girdik? Darius'ta pro'ymuş öyle, o yüzden VS yapalım dedim ben.
Ya, hayır arkadaşlar, kesinlikle öyle bir neden yoktur.
He.
Kuru iftira dedikleri şey bu olsa gerek.
<laughs> Sulu iftira.
Evet işte böyle iğrenç espriler de yapıyor. Bu da ayrı mesele.
Gel demin kalpten git yapan ben miydim?
Evet.
Hadi lan bir siktir. Çocuğum bak, çok güzel itemler aldım. Çok seksiyim şu anda. Millete vermeye geliyorum. Money, money. Do you wanna money, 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 money. Copyright.
<laughs> Yersek seni döverim.
<laughs> Sen beni döveceksin.
Evet.
Ben de seni LoL'de döverim.
Anca zaten böyle iğrenç espriler yap.
Hadi çocuk hadi. İyi okuldu. Lan canımı azalt lan bari biraz.
<laughs> Azalttım yeter.
Hay o vurdu, hay o vurdu. Ha ne oldu şimdi? O vurdu da ne oldu yani? Onu söyle bana sen. Allah.
Al işte.
<laughs> Allah belanı versin hani.
<laughs> Fail. Fail. Aa, öleceğim. Öleceğim. Hayır. Bana dalma. Kuleye de dalmayın lan.
<laughs>